Merhaba değerli arkadaşım, TVX'ten selam. Bir soru fark yaratırla soruların, seni öne geçiren soruların kıymetini biliyorsundur umarım. Bugün de sana çok özel bir soru ve çok özel bir çözüm. Yani sorunun 5 kat ötesine geçmiş bir çözümle, bir kısa yolla devam edeceğim. Efsane bir çözüm. Gel beraber bakalım. Neymiş o soru bir görelim. Getirdim ekrana. Hatta iki tane seçtim. Bir tanesinde bilgiyi vereceğim sana, özel bir yöntem. Öbüründe de bir sınavda çıkmış bir eşdeğer soru var. Onu çözeceğim. Diyor ki T 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 15, 16 diye gidiyor. Bu toplamdaki her bir terimin ikinci çarpanı 5 artırılırsa toplam ne kadar artar diyor. Her bir terimin ikinci çarpanı 5 artırılırsa. Nasıl yani? Şimdi şöyle, normalde kaidelere uyalım. Normal yoldan bir çözeyim. Sonra kısa yolunu anlatacağım sana. Şimdi 1, 2, 2, 3, 3, 4 diye gidiyor ya. Her terimin ikinci çarpanını 5 artıracağız. Yani birinciye dokunmayacağız 1'e. 2'yi 5 artıracağız 7. 2'ye dokunma. 3'ü 5 artır 8. 3 çarpı 4'ü 5 artır 9. Böyle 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 15 çarpı ikinci çarpanı 5 artır 21. Şimdi ne kadar artar dediğine göre aradaki farka bakalım mı tek tek? Yani mesela burası 2 iken burası 7 olmuş. Ne kadar artmış? 5. Tamam. Burası 6 iken burası 16 olmuş. Ne kadar artmış? 10. Keza bura 12 iken burası kaç oldu? 27, 15. Vay, bir ışık hüzmesi geldi mi? 5, 10, 15 diye gidiyor. En son mesela 15 çarpı 21'den 15 çarpı 16'yı çıkaracaksın. Ne kadar arttığını bulmak için. Dur, konuşamadım. Pratik olsun diye şöyle yap. 21 adet 15'ten 16 adet 15'i çıkar. Yani 5 adet 15 yapar. O da 5 tane 15 ne yapar? 75. Burayı buldun mu cevabı buldun. Terim sayısını bul. Ortadaki sayıyı bul. İkisini çarp. Fakat daha kısa olsun diyorsan burayı 5 parantezine al. 1 artı 2 artı 3 diye gitmez mi? Yani 5'i 5'e böl 1, 10'u 5'e böl 2, 15'i 5'e böl 3, böyle böyle 75'i 5'e böl 15. Ne pratik kazandırdı sana? Burası 1'den 15'e kadar sayıların toplamı. Bu 15 çarpı 16 bölü 2. Yani 8 çarpı 15'ten 120. O zaman cevabımız da 5 çarpı şu parantezin içinde 120 bulduk. 5 çarpı 120'den 600 artar. Cevap Ceyhan. Peki yol arkadaşı kadim dostun böyle mi çözerdi? Kesinlikle hayır. Bak şu çözümü aklında bir tut şimdi. Şimdi bırak onu. Serbest bırak. Sana efsane bir kısa yol anlatacağım. Bu çarpanları değiştirdiği zaman şöyle yapacaksın. Hangi çarpandaki, yani terimlerden hangi çarpanı sizden arttırmanızı ya da azaltmanızı istiyorsa o çarpanı sileceksin. O çarpanları sileceksin. İkinci çarpan diyor ya, bütün ikinci çarpanları sil. Tamam. Sildikten sonra geriye kalan ne varsa kalanı topla. Evet. Bunu da artış miktarıyla çarp.
Artış miktarıyla çarp. Nasıl yani? Bir daha alabilir miyiz? Şöyle bak. Gel. Şimdi hangi çarpanları diyor? İkinci çarpan. Bütün ikinci çarpanları sileceğim. Motivasyonunu yüksek tut. Böyle şeye odaklan. O kısma. Onu sana şimdi silerek anlatacağım. İkinci çarpanları siliyorum bak. 2'yi sil. 3'ü sil. 4'ü sil. 15, 16'yı sil. Ne kaldı geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 15'e kadar sayılar. Sen 1'den 15'e kadar sayıları toplamayı bilmiyor musun? Biliyorsun. N çarpı n artı 1 bölü 2 biliyorsun. 15 çarpı 16 bölü 2. Yani 8 çarpı 15 120 artar. Bak kalanı topladın 120. Ama bunu neyle çarpacaksın? Artış miktarıyla. Kaç artıyor? 5. Yani bu bir artışlıkmış gibi düşün. Eğer 5 artarsa 120 çarpı 5'ten 600 artar. Wow! <laughs> Yo, yo, yo. Bunu ülkede bilen 3-5 kişi var. Onlardan biri de sensin şu an. Evet. Ama bunu bir de dolaylı soru olarak soracağım. Bak ALES'te sanırım böyle bir soru vardı. Zamani vaktinde. Diyor ki A 1, 2, 2, 3, 3, 4 bıdı bıdı 19, 20'ye gidiyor. B 1, 5, 2, 6, 3, 7 19, 23'e kadar gidiyor. Buna göre diyor B'nin A cinsinden eşiti. Yani A ile B arasında bir ilişki yakala diyor. Bakıyorsun nasıl bir ilişki yakalayabilirim? Yani bunlar toplanıp bulunacak şeyler değil değil mi? Sonuçta saçma sapan şeyler. Şöyle yaklaşıyorsun bak. Eğer yukarıdaki mevzuyu biliyorsan, şimdi şurada düşey olarak bak bir şey göreceksin. Birinci sayılar aynı ama 2'den 3'e ne artmış? 2'den 5'e 3 artmış. Yine birinci sayılar aynı, ikinci terimlerde 3 artmış. Birinci sayılar 3'ler yine aynı, ikinci terimler 3 artmış. Birinciler aynı, ikinciler yukarıdan aşağı baktığında 3 artmış. Değil mi? Aynı şekilde bak 19'lar aynı birinci terimler, ikinci terimler 20'den 23'e ne yapmış? 3 artmış. Tamam. Peki buradaki hikayeyi okuduğunda şu sonucu benim için çıkarır mısın? Hocam burada ne olmuş sorusunun cevabı şu. A'nın yani A sayısının ikinci çarpanları 3 artmış. A'nın ikinci çarpanları 3 artmış ve ne olmuş? B olmuş. Sonuç B oluşmuş. Öyle değil midir? Burada çıkan sonuç o değil mi? Evet. Şimdi bu şurayı temizliyorum senin için. Bak şuraya attım. A'nın ikinci çarpanları 3 artmış dese ne yaparsın? Hocam bak A'nın ikinci çarpanları 3 artmış. İkinci çarpanları diyorsa A'nın bütün ikinci çarpanları silerim. Sil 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 bütün ikinci çarpanları sil. Ne kaldı? 1 artı 2 artı 3 artı 19'a kadar. 1'den 19'a kadar sayılar 19 çarpı 20 bölü 2. Yani 22'ye böl 10, 19'da çarp 190 artmış. Ama bu bir artışlık için. Evet. Her biri 3 artıyorsa çarp 3 ile. 190 çarpı 3 570 art.
Yani A 570 mi artmış? Peki ne olmuş? B olmuş. He, peki ben bunu şöyle ifade edebilir miyim? A 570 artmış, B olmuş demek A artı 570 eşittir B demek değil mi? Sana da onu soruyor işte. B'nin A cinsinden değeri A artı 570. Bu çözüm bir alkışı kesinlikle hak ediyor. Şapka çıkarılır bence. Yani bence kişisel fikrimi <laughs> söylüyorum. Umarım beğenmişsindir. Beğenmişsen yorum yaz. De ki baba efsane çözümdü de. Bunların devamı tabii ki gelecek. Kanala abone olmayı, kanalımızı büyütmeyi unutmayalım. Lütfen size özel şeyler anlatıyorum diye bunları kendinize saklayıp başkalarıyla paylaşmazlık etmeyin. Kanalı büyütelim bak, 10.000 100.000 gidelim böyle, olur mu? <laughs> Yani benim yanımda olun siz de. Haydi hoşça kalın, bir sonraki soruya dek.